Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Top ve e, Kerem Aktürkoğlu kitabı açılımı yapacağız. Bakın şöyle göstereyim, topumuzu da şöyle alalım. Yatağımızda çekiyoruz bu videoyu. Bu benim yatağım arkadaşlar. Bu kardeşimin yatağı. Bakın Kerem Aktürkoğlu. Arkadaşlar geçenki videoda, ay video diyorum. E, Gaziantep Futbol, VavaCars Fatih Karagümrük Galatasaray maçında hiç kimse Kerem Aktürkoğlu'yu beğenmedi. O maçı hiç beğenmemişti hiç kimse. Bakın posterini de açtım. Şu yorganı da bir çekelim ya. Başıma bela oldu. Durun. Arkadaşlar bakın. Poster. Sticker'ın bir tanesini yapıştırdım. Bir tanesi yok. Kerem Aktürkoğlu kitabı. Kerem Aktürkoğlu'nun kartı ve topumuz. Bakın arkadaşlar bu bu beşli. Dün benim doğum günümdü. Doğum günüme bir like istiyorum bakın. Doğum günü bir, bir like, bir abone, bir de yorum atsanız çok güzel olur. Lütfen bir abone like atın. Bakın şöyle göstereyim. Biraz yakın olmuştu. Çok iyi bence. Şimdi ilk önce bir posterden başlayalım. Arkadaşlar bakın. Poster böyle. Kerem Aktürkoğlu. Burada Kerem yazısı var. <coughs> Sonra Kerem Aktürkoğlu'nun kartı yetmiş yedili. Bakın. Ondan sonra Kerem Aktürkoğlu'nun kitabı. Bakın. Sticker'ı bir tane. Bir tane daha vardı, onu ben kullandım. Bakın. Şöyle. Bir de top var. Bunun Kerem Aktürkoğlu ile bir ilgisi yok. Bunu şimdiden söyleyeyim.
Bunun Kerem Aktürkoğlu ile hiç ilgisi yok. Bakın şimdi bu beşli. Bakın arkadaşlar. Çok güzel bir şey buldum. Buna like, zil tuşu, abone, yorum, beğeni. Bunların beşini yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bakın şöyle göstereyim. Durun böyle kalsın. Bunlar bence çok iyi. Çok iyi beşli bunlar. Pardon, elim geldi. Serinin devamı gelirse bak gel, yok ya, onu yapamayız. Annemin telefonu bu. Bakın şöyle çok güzel değil mi ama? Bakın. Bakalım şimdi Kerem Aktürkoğlu'nun kitabından bir şeyler bakalım. Durun bunu sağ elime alayım. Şöyle. Bakalım şimdi. Kerem Aktürkoğlu'nun adı Muhammed Kerem Aktürkoğlu. Doğum tarihi yirmi bir Ekim bin dokuz yüz doksan sekiz. Doğum yeri Kocaeli, Türkiye. Boyu bir metre yetmiş üç bir, bir metre yetmiş üç santim. Mevki sol kanat. Milli takımı Türkiye. Oynadığı kulüpler. Galatasaray yok mu ya? Başa, Başakşehir, B B Bondur, Bo, Ba, Bodrum Spor, Karacabey Belediyespor, yirmi dört Erzincan Spor, Güncel Kulübü Galatasaray. Muhteşem geri dönüş dokuz. Bakın böyle bir kitap. En sonun bakın burada bir Kerem Aktürkoğlu resmi var. Durun bakın. Böyle. En sonunda ne var acaba? Aa, o cevaplar. Bir, bir yirmi dört Erzincan Spor, iki Göztepe, üç Harry Potter, dört Kocaeli Gölcük, beş Mauro Icardi, altı Kopenhag, yedi Fatih Terim, sekiz sekiz Sağ, dokuz Manchester United, on, on Eric Cantona, Cristiano Ronaldo, on bir Barış Alper, on iki Şenol Güneş, on üç Norveç, on dört Fernando Muslera ile Bafetimbi Gomis. on beş Cristiano Ronaldo. Ne alaka şimdi bunlar? Arkadaşlar, bunlar ne alaka? Yorumlara bekliyorum bunları. Bunları yorumlara bekliyorum. Ve bugünkü videomuz bu kadar. Serinin devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.